Elif kardeşinle ilgilen, onunla oyun oyna.
Kartal, yemeğini yemeğini gel. Dur anne, biraz da oyun oynayayım. Kartal, yemeğin pişti, gelsene. Yemeğin pişti, gel. Gel yoksa sana akşama kadar yemek yok.
Kızım hadi akşam oldu, yat artık. Bir de yatmadan önce tuvaletini yapmayı unutma. Oğlum kardeşine bak. Sessiz, bu gene bir şeyler karıştırıyor ya. Anne öf, ödevimi yapıyorum. Bak bak. Elim şu an etti. Tamam anne ya.
Anneye öf denmez.
Beste, salonu toparla. Beste, kalksana. Bak kızım, akşama misafirler gelecek. Daha yemeğim yok. Allah Allah.
Mayışko. Mayışko, yemek hazır. Daisy. Ebru, çabuk odanı toparla. Anne dur, burada bir şey yapıyorum. Burada robot yapıyorum. Hadi Ebru, toplasana.
Anne, kardeşime bir şey söyle. Bir şey.
Ben seni 9 ay karnında taşıyayım. Sen gel benden de ödevimi yapıyor.
Kızım hadi kalk. Anne 5 dakika daha yapsam. Kızım kalk. Davul çalsa uyanmazsın valla. Okul gelince öğretmen kızar diye kalkarsın. İyice hala yemeğini yemedi mi? Bir saat oldu. Yemeğin soğudu.
Ya bu çocuk yine terliklerini giymemiş ya Allah. Tamam anne, giyindim. Terlikler nerede? Ha, gözünün önünde. Orada.
Ömer hadi ödev saati geldi. Çabuk yap. Akşama misafirlerimiz gelecek.
Kaan ayaklarını çek. Evi süpürüyor.
Hayır, hadi dişini fırçala. Oğlum dişini fırçala.